Şimdi önce, önce havuçla biraz Ece, Ececiğimin hikayesinden bahsedelim. Bu havuç daha önce bilenler bilir, sezaryenle dünyaya geldi. Benim elime doğmuşlardan biri.
Dünyaya hoş gelmişler.
Hatta,
Annen, annenin ameliyatı devam ediyor, tamam mı? Biraz sabredin. Sizi sonra memeye kavuşturacağız, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Hadi bakalım. Biraz kurulayalım sizi. Keşke kedi olsak da yalasak. <laughs>
hatta işte e, doğum esnasında aspiratörle alakadar sezaryanda biraz küçük bir problem yaşadık. Aslında çalışıyordu da yeteri kadar iyi çekmediğini düşünüyordum. Kurtarmak için ben de en sonunda dayanamadım. Şöyle bir hayat öpücüğü verdim ona. Tabii hani eski Türk filmlerinde gördüğünüz gibi hani zehri alıp tükürme. <laughs> Öyle bir öpücükle dünyaya getirmiştik bu çocuğu. Bu ve kardeşi Havucu Ece'ye sahiplendirdik. Değil mi Ececiğim?
Evet.
Bakalım. Ece de çok fanatik bir Fenerbahçeli. El salla bakayım kameraya. <laughs> Ece de şöyle, e, kedilere çok hayran bir çocuk. Gel bakalım yanıma istersen. E, kedilere çok hayran bir çocuk. Hatta o kadar hayran ki her şeyi o kadar güzel araştırmış. Yani buradan kimse kıskanmasın ama bence en iyi hasta sahibim <laughs> Ece diyebilirim. Çünkü bütün bilgilere vakıf, her şeyi çok iyi biliyor. Tüm detayına kadar okumuş, araştırmış biri. Yani e, herkes keşke Ece gibi olsa. Hani <laughs> her şeyi böyle bilerek, hani daha bunu e, sahiplenmeden önce bütün bilgilere ulaşmaya çalışsa çok daha iyi, çok daha efektif olur. Şöyle ki e, Ece ile babası ilk geldiğinde klinikte tabii biz hani kediyle alakadar e, sohbet muhabbet ederken o esnada şöyle bir durum oldu. Babası bir hapşırmaya başladı. Tabii <laughs> içeriye bir köpek girdi. Köpeğin ardına hapşırmaya başladı. Biz dedik acaba bir kediye karşı da alerjisi olabilir mi diye. Sağ olsun kıymetli babası da testini yaptırdı, alerji testini. Alerjisinin olmadığını buldu ki gerçi olsa da Ece'nin inadına kimse çok fazla dayanamaz.
Yani.
<laughs> Kimse Ece'yi kırabileceğini zannetmiyorum. Hadi gel karşıma, gel beraber muayene edelim seninle. Ha? Bugün Bugün yirmi üç Nisan olsaydı koltuğa seni oturturdum ama stetoskopla dinlettireceğim sana. Hiçbir kedinin kalbini duydun mu daha önce?
Ay.
Bugün duyacaksın. Hazır mısın?
Kucağıma alabilir miyim?
Tamam. Bir önce ben bir şöyle bir mıncıklayacağım. Şu an muayene ediyorum. Evet. Evet. Oh. Bak şimdi.
Minnoş.
Şöyle gözlerine bir bakalım.
Çok minnoş.
Bugün kan alacağız. Kediler için en önemli testlerden birini yapacağız.
Ay.
Korona testi.
Yazık.
Alayım stetoskopu. Tut bakalım. Hadi bakalım.
Alayım ben.
Bugün asistanım sen misin?
Olurum.
<laughs>
Havuç sakin.
Ver bakalım bana.
Buyurun. Denetim alanı hiç unutuyorum.
Evet.
Hazır mısın kalbini dinlemeye?
Hazırım.
Tak bakayım şunu kulaklarına. İyice yerleştir. Bak şimdi. Duyuyor musun? Bak bu da senin kalbin. Gel.
Gerçekten.
<laughs> Bir de şey sesleri çok komik biliyor musun? Tak bir daha. Burada biraz daha sabırla dinleyeceksin ama tak beni duyabilirsin şu an.
Evet, gerçekten.
Ee, mide bağırsak sesleri bana çok komik geliyor böyle. Gulup gulup gulup, fluş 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 böyle garip garip sesler geliyor. Bak şimdi. Onu da dinleteyim sana. Bazen böyle osuruk sesi geliyor filan. <laughs> Tamam tamam tamam. Duyuyor musun bağırsak seslerini? Garip garip, çok değişik böyle. Hani mesela kalp gibi böyle düzgün bir ses değil yani.
Evet, çok değişik.
Çok daha garip sesler geliyor.
Evet.
<laughs> Hadi gelin arkadaşlar. Evet. Şimdi çocuğumuzdan bir kan alacağız. Muayenemiz gayet güzel. Sen gel Ececiğim bu tarafıma istersen. Ama burada kan alma işleminde eğer korkuyorsan tamam mı? Babanın yanına da geçebilirsin ama e, Baran abin sürekli kan ala-, alma potansiyeli olan bir hekim.
Ay, yok yok yok.
Çünkü ben çok böyle rasyonelist bir adamım. O yüzden kalitatif değerlere yani bilgiye böyle çok aç bir adamım. Bilgiye ulaşmak çok hoşuma gidiyor. O yüzden dolayı en ufak bir hastalandığında ya da yılda bir düzenli olarak kontrollerini yapacağız. O, o kontrollerde de kan tahlili gerekiyor, tamam mı? Senin de buna alışman lazım. Hadi bakalım.
Evet, mecburen.
Sen üniversiteden mezun olana kadar beraber büyüteceğiz bu çocuğu, anlaştık mı? He? Hadi bakalım tut. Gel arka ayaklara gel sen de Betül. Şöyle şuraya garo yap. Elinin ayasıyla. El, o da olur, o da olur. Biraz bağıracak.
Aa.
Biliyorsun havuç çok sesli bir çocuk. <laughs> O değil de o değil de Fenerbahçelilere de yani kedi sarı kırmızı bandaj hiç yakışmadı.
Sen?
Ha?
Evet, bilmiyorum.
<laughs> Evet. Bunlara biraz alışman lazım. Hafif bir canı acıyor. Ama işte o bunun farkında değil, bilincinde değil.
Evet, gerçekten
O yüzden dolayı çok bağırabiliyor yani. Hadi, hadi sarıl sev çocuğuna.
alışıyorum.
Hadi sarıl sev. <laughs> Bak gel bu testi beraber yapalım mı seninle?
Ne testi? Korona.
Korona testi aynen. Gel ben kanı damlatayım, sen de sulandırıcısını damlat. Anlaştık mı?
Kediler nasıl? Hiç çok merak ediyorum.
Bir şey yok.
Hızlı test kitinden bakıyoruz. Bunun e, bu Güney Kore menşeli bir firma.
<laughs> İnsanların gibi.
Biliyorsun Güney Kore dünya sağlığında çok önde gelen ülkelerden biri. Doğruluk oranı yüzde doksan altı, hassasiyeti yüzde doksan dokuz. Hani insanlarda çok böyle şey değil bu aralar.
Çok mu
Ha çünkü yeni yapmaya başladılar ama otuz yıldır bu testi yapıyorlar. otuz yıldır daha iyisini yapıyorlar haliyle. İnsanlarda daha yeni yeni iki senedir görüyoruz.
Gel bakalım. Sen ablaya ver, sen bana asistanlık yapman lazım. Bak bu da Topal Nuri taklidi yapıyor.
Evet, evet.
Şimdi ben böyle kanından bir damla alacağım. Şöyle.
Kanalda mı test?
Evet, kanından biz antikor bakacağız direktman. Sen de aç bakalım bunu, hazırla. Evet, şimdi ben bunu damlatıyorum. Hop. Sen de ondan üç tane damlatır mısın?
Nereye?
Buraya, kanın olduğu yere. Damlat bakalım.
Sıkarak.
Evet, sıkarak. Bir, iki, bir tane daha. Aferin, bu kadar.
Evet. Nereye?
Hadi bakalım. Gel şimdi bir de genel kan tablosuna bakacaktık. Gel bir de orada bana yardımcı ol. I D numaramız kaçtı arkadaşlar? Bak burada kediyi seçtik. Okey dedik. Bak şimdi kanını şöyle bir daha son bir defa çalkalıyorum. Bu bir düğme. Buna bas deyince basar mısın Ececiğim? Bas bakalım. Gri olana bas. Şunu ileriye doğru ittir. Tamam, bu kadar. Evet. Şimdi sonuçları bekleyeceğiz. Çak bakalım. <laughs>